Sevgili dostlar, hamurumuzu böyle.
Aşağıdan alır mıyız?
Sevgili dostlar, sevgili izleyicilerim, takipçilerim, size harika bir çorba yapacağım. Onun için neye ihtiyacımız var? Bir demet ıspanağa ihtiyacımız var. Bir tane bibere, bir tane soğan, bir diş sarımsak, birazcık konserve domatesimiz var. Bir tane limonumuz, iki tane yumurtamız var.
Biraz daha.
Şöyle yarım bar, çay bardağı da yağımız var. Şimdi soğanlarımızı doğrayarak başlayacağız işleme. Şöyle önce soğanımızı bir doğrayalım. Yağımızı şöyle bir koyalım tenceremizin dibine. Sonra da soğanlarımızı doğrayarak başlayalım sevgili dostlar. Soğanlarımızı mümkün olduğu kadar ince yapalım lütfen.
Bu çorbayı denemeyen kalmayacak.
Evet, gerçekten harika bir çorba. Şimdi güzelce ne yapıyoruz? Tenceremizin içine atıyoruz. Ve yavaş yavaş pişmesini sağlıyoruz. Minik minik doğrayacağız yarım kapya biberimizi. Bakın bu şekilde küçücük minik minik doğradık sevgili dostlar. Şimdi biberlerimizi de atıyoruz. Karıştırmaya devam edelim kızım. Şimdi de sarımsaklarımızı doğruyoruz. Şöyle eziyoruz ve güzelce şimdi de ıspanaklarımızı doğruyoruz. Pazı yaprağı olabilir, ıspanak olabilir.
Minik minik doğrayacağız yarım kapya biberimizi. Bakın bu şekilde küçücük minik minik doğradık sevgili dostlar. Şimdi biberlerimizi de atıyoruz. Karıştırmaya devam edin kızım. Şimdi de sarımsaklarımızı doğruyoruz. Şöyle eziyoruz ve güzelce. Şimdi de ıspanaklarımızı doğruyoruz. Pazı yaprağı olabilir, ıspanak olabilir. Şimdi de domatesimizi koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Ağzını kapatıver kızım. Hemen oluyor.
Tamam.
Bu arada biz de hamurunu hazırlayalım. Böyle bir, iki kaşık un koyuyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Şöyle birazcık da su koyuyorum. İki yemek kaşığı kadar. Şimdi güzelce bunu karıştırıp çırpacağım ama tuz da almam lazım kızım. Şimdi de tuzunu da atıp bunu güzelce bir karıştırıyoruz. Size kıvamını göstereceğim nasıl olduğunu. Biraz daha su koyabilirim eğer şey olursa. Ha, şunun suyunu koyalım kızım. Bunu sonra su daha koydum sevgili dostlar. Şöyle kıvamını göstereceğim size.
Biz bunu iyice çırpınana kadar görüşürüz.
Evet. Dostlar, çorbamızın suyunu ilave ediyoruz. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ıspanaklarını da ilave ediyorum. Bu şekilde şöyle bir karıştıralım. Oo, harika olacak.
Şimdi ağzını kapatıyorum ve hamurunu hazırlamaya devam. Sevgili dostlar, kıvamı bu. Güzel kıvamlı bir hamurumuz oldu. Yani kek hamuru gibi düşünün sevgili dostlar. Kek kıvamında bir hamurumuz var. Şimdi de öbür işleme geçelim. Terbiyesine geldi sıra sevgili dostlar. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz.
Sevgili kurtarıcım burada.
Evet. Şöyle güzelce bir çırpıyoruz. Şöyle birazcık da vallahi bu harika bir vitamin deposu olacak sevgili dostlar. Evet. Şimdi çırpmaya devam ediyoruz. Bakın her şeyi güzelce pişti. Şimdi hamurumuzu ne yapıyoruz?
Bekle.
Sen onu çıkar kızım. Sevgili dostlar, hamurumuzu böyle,
Aşağıdan alır mıyız? Yüksek ateşte olacak değil mi anne bu çorba?
evet, hamurunu dökerken ateşi altını biraz yüksek yakarsanız sevgili dostlar harika olur. Bunun üzerine şöyle güzel bir de yağ yaktık mı üf. Şimdi de terbiyesini koyuyoruz sevgili dostlar. Bakın böyle karıştıra karıştıra.
Şöyle kapağını kapatalım sevgili dostlar. Güzelce bir pişsin. Bakın şöyle harika oldu. Şöyle birazcık kırmızı biber. Çok değil. Şöyle herkes kendine göre birazcık pul biber. Birazcık karabiber ekledikten sonra tuzuna da bakacağız. Tamam. Oo, harika görünüyor sevgili dostlar. Dostlar tuz atmaya unutmuşum. Şöyle güzel bir tatlı kaşığı da tuz attım ama tuzunu lütfen siz kendinize göre atın. Harika bir kış çorbası oldu böyle. Şimdi bir de tuzuna bakayım. Birazcık pişmesi lazım sevgili dostlar. Bir beş dakika. Kıvamı da çok güzel olmuş. Şimdi de çorbamızı şöyle bir karıştıralım. Bak tam kıvamında olmuş sevgili dostlar.
Gözümü şeyden alamıyorum. Tencereden.
Bakın harika bir çorbamız oldu sevgili dostlar. Yapacak olana kolay gelsin. Yiyecek olana afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve o güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
Ne yapıyorsun anne?
Limon sıkıyor.
Görüyorum anne limonu sıktığını da. Neyse, tartışmıyoruz.